Konu ben ve Hakan.
Sağlam konuymuş.
Biz aynı ekipte çok zorlanıyoruz abi. Olmuyor yani. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Öfke mi desem böyle hayal kırıklığı mı? İkimizin içinde de bin tane şey var. Yutuyoruz, susuyoruz. Sonra o halde birlikte operasyona çıkıyoruz. Bunu yaşamak hiç kolay değil. Yani Hakan adına konuşmayayım ama o da hak verecektir bana.
Allah Allah. Biz sizin bu işleri atlattığınızı sanmıştık.
Yani atlatsan da ne bileyim ilişki falan karışık işler ya bilirsin.
Ben bilmem kızım. Hiç de anlamam. Neyse. Kötü mü yani beraber çalışmanız, ne diyorsun?
Rahat olamıyoruz yani. O da ben de. O yüzden bu kadar yakınlığa gerek yok diyorum. Anlıyor musun?
Ne yapacağız?
Bizi bir süre devriyede Hakan'la beraber yazmasan çok makbule geçer.
Tamam. Yazmayız da. Yalnız sonra başka bir arıza daha çıkarsa... Yani böyle zırt pırt sizinle uğraşamam.
Yok. Yok merak etme.
Nasıl yani? Ekibi mi bölüyorsun abi? Anlamadım.
Ne alakası var oğlum? Sadece Aylin'le senin görev saatinin yerini ayırıyorum. İki ustayı beraber çalıştırırsak bu çırakları kim eğitecek, değil mi?
Aylin mi istedi bunu abi?
Ya kim istediyse istedi kardeşim ya, sana ne?
Anladım abi. İyi düşünmüşsünüz. Sağ olun.
Şş, nereye gidiyorsun oğlum? Bir dur, celallenme. Ya Hakan! Oo, kime diyorum ya?
Hüsnü abiyle konuştuk biraz. Siz de konuşmuşsunuz. Bir rican olmuş bizimle ilgili.
Hakan şimdi bunu konuşmak istemiyorum.
Ben istiyorum.
Yavaş, yavaş.
Ne bu yaptığın? Ya beni ne duruma düşürdün adamın gözünde?
Ne duruma düşmüşsün? Anlayamadım.
Ya çalışamıyor musun benimle? Huzursuz mu ediyorum seni? Rahatsız mı ediyorum? Ölçüyü mü kaçırıyorum? Ne yapıyorum ben sana Aylin? Ne yapıyorum da gidip adama Hakan'la bana aynı yerde görev yazma diyorsun? Ne yaptım ben sana?
Bu öyle bir şey değil ki.
Nasıl bir şey o zaman? Ya söyle bileyim ben de. Varsa bir derdin benimle gelip bana söyle Aylin. Dünkü çocuk değiliz biz. Gidip amirle, müdürle iş halledelim. Oturup konuşuruz neyse derdimiz.
Ya senin bu halinle konuşulur mu? Kendine bir bak.
Hala aynısın ya. Bir insan hiç mi değişmez?
O ne demek şimdi ya? Ne aynı? Nasıl aynı? Yani anlayamadım.
Adamı delirtip delirtip sonra da karşısına geçip böyle buz gibi seninle konuşulmuyor demeler falan. Dejavu gibi yemin ediyorum tüm bunlar ya. Dejavu gibi delireceğim ya.
Bağırma. Bağırma. Ben de delirme diye ayrı ayrı çalışalım diyorum işte.
Senin vereceğin karar değil o.
Allah Allah. Niye?
Öyle. Öyle çünkü tek başına değilsin. Önce gelip benimle konuşacaksın.
Yapma ya. Niye seninle konuşacakmışım önce?
Ben kendimi gibi hissetmeyeyim diye benimle konuşacaksın.
Banyo sağdan ikinci kapı.
Gerçekten mi?
Pardon. Affedersin.
Başkasına tarif edersin. Ben yerini biliyorum.
<clears throat> Aylin, bir kahve yapayım, içer misin?
Aa, yok, teşekkür ederim. Benim acelem var, giyinip çıkacağım. Günaydın müdürüm.
Günaydın müdürüm.
Aa, günaydın arkadaşlar. Hadi oturun, size bir çay ısmarlayayım.
Ya aslında
Benim arşivde işim var abi.
Bak, aynı anda konuşuyorsunuz, ahenginiz hoşuma gitti. Ama teker teker daha iyi olacak. Hakan'cığım buyur.
Benim arşive gitmem müdürüm. Arşivde kısa bir işim var benim. Onu halledeyim. Sonra çay içeriz müdürüm.
Tamam, hallet gel.
Tamam.
Evet Aylin'cim.
benim de bir imza eksikmiş sanırım. Personel dairesine uğra dediler.
İyi, hadi git o zaman.
Tamam.
Var sizde bir şey var. Nasıl olsa çıkar kokusu.
<clears throat> Müsait misin?
Evet. Bir şey mi var?
Yok, bir şey yok da iyi misin diye.
İyiyim. Neden kötü olayım?
<laughs> Değil mi? Bence de.
Bir şey mi söyleyeceğim?
Ha. Bunu ben de unutmuşsun da.
Sağ ol. Zahmet oldu sana.
Yok ya, ne zahmeti.
Sen nasılsın, iyi misin?
Yani iyiyim ben, iyiyim.
İyi.
Kolay gelsin.
Arşivde hala evrim dönüyor ya. Öğrenemedim bir türlü.
Ya ben şu işi bitireyim, gelirim seninle.
Şahane olur. Kaç gibi biter işin?
Bilmem ki. Abla, saat kaç?
2'ye 10 var. Siz var ya.
Saati sorduk. Elimiz dolu, görmüyor musun?
Gençler ayıp oluyor ama.
Ya abi hayırlı olsun dedik işte. Ne dedik ki?
Tabii canım, ne dedik? Ne?
Bu konuyu kapatın. Hiç üstünüze vazife değil, tamam?
Hadi gel gel sana göstereyim. Göstereyim aşağıda.
Ya Arda'yı biliyorsun işte. Her zamanki zevzekliği.
Yani Birce de ondan aşağı kalmaz bence.
Öyleymiş ya, evet. Ama niyetleri kötü değil. Zaten biz de kötü bir şey yapmadık.
Öyle mi diyorsun? Yapmadık mı? Emin misin?
Sen değilsin galiba.
Ya bilmiyorum Hakan. Bana hata yaptık gibi geliyor.
Ya insanlar ne hatalar yapıyor. Bizimki de bu olsun.
Sana öyle gelmiyor mu?
Hata gibi mi?
Evet.
Yo.
Emin misin?
Çok uzun zamandır yaptığım en doğru şeymiş gibi geliyor bana.
Bilmiyorum.
Görevi, devriyeyi falan da düşünme. Ayrı ayrı çıkarız. İstediğin gibi olsun.
Sağ ol ama konumuz bu değil sanki.
Biliyorum. Bir de özür dilerim.
Niçin?
Seni çok özlemişim.